Dün akşam düşündüm, nasıl bir özetleme yapabilirim ki bu yorgun insanlar da dinleyebilsin. Çünkü artık yorulduk. Bu pandemide virolog, mikrobiyolog ve epidemiyologların fikirlerinin alınması gerekiyor. Onlara sen sus ne anlıyorsun dememeleri gerekiyor. En çok da epidemiyologlar susturuluyor bu konuda. Bunlar tartışılmaya başlandı. Değişen bu. Aman Allah'ım tartışılıyor fakat medya yine aynı. Dünya fıkır fıkır kaynıyor. İşte Ayşe teyzenin kedisi ağaca çıktı, itfaiye geldi, kurtardı haber oluyor ama yeni bir hücre buldular insan beyninde ve birçok nörolojik problemlerde o hücrelerin rol aldığını buldular. Daha geçen sene bulundu. Böyle bir hücrenin varlığı bile bilinmiyordu. Yine aynı sene, geçen sene kalpte yeni bir hücre bulundu. Stratejide hiçbir değişiklik olmadığını ben fark ettim. Şimdi
Herkese merhabalar. Astromikrobiolog, eski Nasa çalışanı, Nobel Tıp Ödülü adayı. Kendisi bundan rahatsız oluyor ama ben her röportajımızın girişinde bunu yapmaya devam edeceğim. Çünkü bir Türk kızı olarak gurur duyuyorum. Neva Çiftçioğlu Banes, hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
hoş bulduk. Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Bugün sizinle pandemi, pandemiyi hazırlayan koşullar, böyle tekrardan genel bir bakış yapmanızı rica edeceğiz. Hem Neva olarak hem de bilim insanı, Amerika'da yaşayan ve olayları kendi vatanı ve Amerika ile mukayese edebilen, tüm dünyayı izleyen bilim insanı ve Neva olarak. Pandeminin başından bugüne kadar neler değişti, neler değişmemede ısrar ediliyor?
Şimdi herkes çok yorgun ama en çok yorulan kim biliyor musunuz Emel Hanım? Aslında eğer bir mikrobiyologsanız, epidemiyolog, virologsanız, bu konuları da yakından sürekli takip ediyorsanız o zaman daha çok yoruluyorsunuz. En çok yoran da olan olayları gözlemekten çok değişen bilim sürekli değişen bir şey biliyorsunuz. Hep aynı şekilde devam etmiyor. Bilim bugün bulduğunuz yarın yanlış olduğunu bile fark edebilirsiniz. Bilim böyle bir değişim içerisinde. Mesela geçen sene 2022'deyiz. Evet, 2021 yılında yeni bir hücre buldular insan beyninde ve birçok nörolojik problemlerde o hücrelerin rol aldığını buldular. Daha geçen sene bulundu. Böyle bir hücrenin varlığı bile bilinmiyordu. Yine aynı sene, geçen sene kalpte yeni bir hücre bulundu. Hiç daha önce görülmemiş bir hücre ve bu hücrenin bir takım kalp hastalıklarında ortaya çıktığı söylendi. Bu da bilinmeyen bir şeydi. Yani bilim sürekli yenilenen bir şeyse biz de bilim insanları olarak ona göre de bir strateji değiştirmemiz gerekiyor. Fakat işin ilginç tarafı Stratejide hiçbir değişiklik olmadığını ben fark ettim. Şimdi var ufak tefek değişiklikler ama dün akşam düşündüm. Nasıl bir özetleme yapabilirim ki bu yorgun insanlar da dinleyebilsin? Çünkü artık yorulduk. Yani bilimsel detaylara girip mRNA'lar, aşılar bu şekilde konuşursanız artık herkes dinlemek de istemiyor. Bazı şeylerin tekrarı oluyor. Eğer özetlersem dedim belki hep beraber, aşı olanlar olmayanlar hep beraber bu olaya bir uzaktan bakıp hakikaten doğru mu, bunlar mı oluyor diye bakış açımızı değiştirebiliriz. Tabii en çok değişmeyen şey bu konuda uzman olmayıp ama tedavide uzman olan, yani hastanede hasta bakımıyla aktif olarak çalışanların tamamen epidemiyolog, virolog ve mikrobiyologların konuşması gereken konularda uzman gibi sürekli konuşmaları enteresan. Çünkü tıp bilimi bir puzzle gibi parça parça bir araya gelen uzmanlıkların bir araya gelmesiyle ortaya çıkan tebabet denilen şey budur zaten. Bunların desteğiyle ortaya çıkan bir şeydir. Ve mutlaka bu pandemide virolog, mikrobiyolog ve epidemiyologların fikirlerinin alınması gerekiyor. Onlara sen sus ne anlıyorsun dememeleri <laughs> gerekiyor. En çok da epidemiyologlar susturuluyor bu konuda. O çok ilginç. Şimdi 17 tane madde çıkardım. Birinci değişen şey aşılama oranı değişti dünyada. 5 milyar insan, notlar aldım da buradan yanlış rakam vermeyeyim diye bakıyorum. 5 milyar insan aşılanmış 184 ülkede. Yani toplam 10.1 milyar doz aşı yapılmış. Bayağı fazla değil mi? 184 ülkede. Yani dünyanın, hani toplam tümüne birden ülke ülke farklı da tümüne baktığınızda dünyanın %63'ü aşılanmış durumda şu anda, bugün. Ki bu yüzde de aslında bir epidemiyolog için, bir virolog için, bir mikrobiyolog için aslında bir pandemide başarı yüzdesidir. Yani bu yüzdeye geldikten sonra aşırı derecede baskı yapmanın anlamsızlığı bize öğretildi okullarda. %70'ler, %60'ın üstüne çıkmalar artık bir yerden sonra halkı rahat bırakın denilir. Şimdi biz normalde bu düzeye geldik ama bu değişen şey. Değişmeyen ne?
Hala ölümler aşısız insanlardan dolayı olduğu söyleniyor. Tabii <laughs> bu tartışması çok geniş. Oturur bu konuda da saatlerce konuşabiliriz ama değişmeyen şey bu. Hala Türkiye'de ölümlerin sebebi aşısızlar. Bunun hiçbir bilimsel tartışması, kimlere aşısız dendiği değişti çünkü. Yani çünkü aşıların kaç doz olursanız aşılı kabul ediliyorsunuz. Hastaneye yatırılanlar içerisinde A türü aşı ya da B türü aşıyla 2 defa olmuşlar mı, 3 defa olmuşlar mı, günü gelmişler mi, 120 gün geçmişler mi, kime aşısız deniliyor? Belirsiz olduğu için değişmeyen şey hala aşısızlar sebep. Ki bilimsel hiçbir yönü yok. Değişen ikinci şeye gelelim. Neymiş? Ne yazmışım burada? Evet, hızla artan kanserler, kalp hastalıkları, felçler. Şimdi bu konuyla ilgili siyasetçiler, hekimler bir araya gelerek çok büyük paneller düzenlediler. Özellikle Amerika'da, Avrupa'da. Ve ilk defa bu büyük panellere hastalar da katıldılar. Aşı olanlar katıldılar, olmayanlar katıldılar, topluma açıktı. Basına %100 açıktı. Değişen şey bu oldu ve en çok konuşulan da VAERS dediğimiz bu Vaccine Adverse Effect Reporting System denilen bir yer var. Bir web sayfası oluşturulmuş, giriyorsunuz oraya. Yan etkisi var mı aşı olduktan sonra onları yazıyorsunuz oraya ve o sonuçlar CDC, FDA'ya gidiyor ve oralarda da değerlendiriliyor. Bunlar tartışılmaya başlandı. Değişen bu. Aman Allah'ım tartışılıyor. Fakat bu tartışmalara rağmen değişmeyen şey medyada bu konudan, bu haberlerden hiç bahsedilmemesi. Hiçbir şey değişmedi. Medya yine aynı. Dünya fıkır fıkır kaynıyor. İşte Ayşe teyzenin kedisi ağaca çıktı, itfaiye geldi, kurtardı haber oluyor ama bu haber bizim medyaya yayılmıyor. Hiçbir şekilde duyurulmuyor. Duyurulsa da son derece kısıtlı duyuruluyor. Şimdi bu aşamada söylemem gereken bir şey, hekimlerimizin takıldığı bir şey var. Diyorlar ki VAERS'te yayınlanan hiçbir data, veri güvenilir değildir. Oraya gir, herkes yazabilir. Nereden biliyorsunuz? <laughs> Öyle bir durum, öyle bir sistem zaten oluşturulsa CDC ve FDA ciddiye alır mı? Hiç siz VAERS'e dur ben şuraya bir gireyim, Şuraya bir kaçak bilgi yazayım. Ondan sonra da bak herkes giren buraya bir şey yazabiliyor diye bunu ben bir paylaşayım diye bir denemede bulundunuz mu? Bir girip denemesinler bakalım. Üçüncü değişen şey, bu çok ilginç, hala devam ediyor da onun için üçüncü olarak koydum. On binlerce insan Avrupa'da sokaklarda. Ama bunların içerisinde aşı olan ve aşı olmayanlar da var. Karşı çıktıkları şey, biz güvendik, aşımıza olduk. Ya da ben güvenmedim, aşımı olmadım. Ama aşı pasaportu denilen şeyin artık gündemden kaldırılması gerekmekte yürüyüşleri ve protestoları var. Ve şu son zamanlarda da Kanada'da truckerlar, kamyoncular, tır şoförleri 100 kilometreye varan bir kuyruk oluşturdular. 100 kilometreden de fazla şimdi. Şimdi traktörler de, köylüler de katıldılar. Ve Kanada'da artık ve bu kişilerin hepsi aşılı, biliyor musunuz? Çünkü tır şoförü olabilmesi için hepsinin aşı olması gerekiyor aslında. Başbakan Trudeau'ya pasaportu kaldırın, baskıyı kaldırın diye protesto yapıyorlar. Çok ilginç bir görünüm. Çünkü halk o soğukta gece gündüz yiyecek taşıyorlar tır şoförlerine. Sırf ne olur devam edin diye. Tabii yanlış şeyler de olabiliyor. Şehirde hayatı durdurmalar da oldu. Şehri o kadar tır dolunca tabii ama yine de yolları açmaya çalışıyorlar. Bir çeşit büyük bir protesto. Bu protesto dünyanın her yerinde destekleyenler oldu. Avustralya'da başladı. Dünyanın her yerinde ama bizde haberlerde yine yok. Amerika'da da yok. Bu bahsettiğim her sorun Türkiye için değil. Tüm dünyanın genel medyanın bu nasıl haber olmaz? İnanılmaz bir görüntü. Sadece nerede buluyorsunuz? İşte Twitter'da ya da orada yaşayan arkadaşlar ne var şuraya bir bakar mısın diye gönderiyor. Yani inanılmaz bir protesto devam ediyor ve bu protestoya değişmeyen tek şey hiçbir şekilde yer verilmemesi. Evet, gelelim başka bir değişen şeye. Artık kapanmaların pandemide etkili olmadığı gösterildi. Fakat hala kapanma taraftarı insanlar var. Bu değişmeyen şey. Diğer değişen şey maskenin özellikle açık havada artık kullanılmasının <laughs> tamamen saçmalık olduğu bilimsel olarak da kabul edildi. Çocuklarda iletişim bozukluğuna sebep olduğu için okullarda da artık yavaş yavaş maskelerin indirilmesi söylendi ama bu da değişmeyen şey, buna da devam ediliyor. Diğeri Çok sık aşılamanın bu antibody dependent enhancement dediğimiz, ADE etkisi dediğimiz bir etkiyle insanlarda daha çok enfeksiyona immün sistemlerinin açıldığı ve artık aşılamanın bu kadar sıklıkta olmasının son derece sakıncalı olduğu ispatlandığı halde hala 5. doz, 4. 5. dozlar tavsiye ediliyor. Ve diğer değişen şey halkın daha sorgulayıcı olması. Aslında bu pozitif bir şey. Halk daha çok sorgulamaya başladı ve aşı olup görevini yapıp vatandaşlık görevini yaptığını düşünerek aşı olanların ben bunu ama çocuğuma yaptırmak istemiyorum diyen sorgulamaları sonucunda çıkan insanlar oldu. Ama işte son duyduğumuz habere göre 6 aylıktan itibaren 6 ay 5 yaş arasına da aşı izni için başvuruda bulunuldu ve Şubat'ın ortalarına doğru başlayacağız aşılamaya çocukları dendi. Değişen diğer şey dünya hekimlerinin, tüm dünya hekimlerinin dünyanın genel resmine baktığı zaman aşılamanın aslında pandemiyi durdurmadığını gördüler. Yani etkili oldu, koruduyu atalım bir köşeye ama etkili olmadığı ve bulaşın devam ettiği gösterildi. Ve ne ilginçtir ki aşının bulaşı engellemediği gösterildiği halde hala aşısızlardan sadece PCR istendi. Bulaş varsa aşılıların da PCR olması gerekiyor. PCR da tamamen tartışılabilir bir şey ama 15 dakikaya sığdırmak için böyle hızlı hızlı konuşuyorum. Ama yine de ısrarla buna da devam edilmekte. Ve halk
Neva Hanım, bu PCR konusu açılmışken çok özür dileyerek bir soru sormak isterim. DSÖ PCR testinin Aralık ayı itibariyle 31 Aralık'ta artık piyasadan çekileceğini ve yerine yeni bir tekniğin geleceğini söylemişti. Ancak 31 Aralık'ı geçtik. Bununla ilgili herhangi bir bilgi yok. Amerika'da yeni bir test var mı uygulanan, yoksa PCR Amerika'da da devam ediyor mu? Neden ses çıkmadı?
yine aynı PCR devam ediyor. Evet, haklısınız, söylediler. Çünkü gripal enfeksiyonda da pozitif çıktı ve artık gripi de ayrıca gribi ve koronavirüsü ayrı ayrı tespit edecek teknik gelecekti. Ama hatta Bill Gates büyük bir maddi destekte bulunarak bu teknolojiyi bir an evvel dünyaya yayacağını söyledi ama henüz ortada öyle bir şey olmadığı için herhalde hala PCR'a güvenilmediği halde çok fazla devam ediliyor. Bu da değişmeyen bir şey.
Değişen başka bir şey de halk artık conflict of interest denilen bir şey vardır. Yani çıkar ilişkisi. Çıkar ilişkisi nedir? Bir insan para aldığı bir yerden, para aldığı yerin sattığı ürünü çıkıp bir yerde konuşamaz. Çünkü bunun adı reklam olur, değil mi? <laughs> Çünkü çıkar ilişkisi vardır. Ve halk dedi ki artık laboratuvarı kendisi ilaç firmalarınca desteklenmeyen insanları sahnede, <laughs> televizyonlarda, medyada görmek istiyoruz. Bir de onları dinleyelim. Değişmedi. Yine aynı, hemen hemen Türkiye'de 5 kişi, burada da 10 kişi çıkıyor sürekli. Hep aynı kişiler. Tek değişen şey tabii bu konuda Doktor Öz, Türk doktor Mehmet Öz ilk defa bu konuda konuşmaya başladı. Enteresan bir tek.
Evet Hanım, hatırlatır mısınız? Mehmet Öz bir şeyler söyledi. Buyurun.
Mehmet Öz ilk her gün biz Fox haberler açılırsa, Fox TV'yi açarsanız haberlerde her gün işte aşı olun, aşı olun diyen bir hekimdi. Her gün ama 5 dakikası vardı. Neden aşı olmalıyız, ne dozda olmalıyız anlatan bir hekimken daha sonra siyasete adımını atmaya başladı şimdi. Ve adımını atmaya başladığı andan itibaren bir özgürlük geldi galiba. Kendisi artık aşıları olun olmayın konusunu konuşmak istemiyorum ama artık insanları tedaviye yönlenelim. Çünkü biz hekimiz, hastalığın tedavisi var. Bu tedaviye yönlenmemiz ve tedavide özgür bırakılmamız gerekiyor. İlla Dünya Sağlık Örgütü'nün baskı yaptığı işte Favipiravir, Remdesivir gibi ilaçlarla değil, başka ilaçlarla da tedavi olabildiğini, hatta ivermektinden bahsetmeye başladı. Yani ilginç, bu konu da çok derin ama dediğim gibi hani özetliyoruz ya, çok fazla detaya girmeyelim ama o da konuşmaya başladı şu sıralarda. Değişen bir şey daha var. Halk arasında çok fazla konuşulan bir şey çıktı. Hiç kimse cevap vermiyor bu konuda. Halk dedi ki benim yakınım vefat etti. İşte 3 doz aşılıydı. Bu aşıyı olduktan sonra vefat etme sebebi Covid. Çok hastalandı. Covid teşhisi koyuldu ama öldükten sonra kayıtlarındaki aşı olmuş belgeleri silindi şeklinde iddialar. Ama bir tane iki tane değil, yüzlerce bunu dile getirenler oldu. Niçin ölenler aşısız gösteriliyor diye. Buna da Sağlık Bakanlığı'ndan bir yanıt beklerdim. Ben hiçbir yanıt gelmedi. Kaldı ki 2020 ila 2021 arasında ölümler, kaç kişi öldü, niye öldü, aşı yan etkileriyle ilgili hiçbir şey değişmedi. Hala elimizde herhangi bir veri yok.
Onun dışında bakayım ve değişen bir şey de tabii benim en çok sevdiğim şey farkına varmalar başladı. Yani her şey sağlığınız için diye konuşulurken bu sağlık için çok ilginç sahneler var Almanya'da. Maskeni tak, bu sağlığın için, senin için gerekli diyen bir polisin döve döve ağzını burnunu dağıttığı bir kadın. <laughs> Yani şimdi sağlığı için, maskesi takması için bunun farkına vardı insanlar. Yani her şey sağlık içinse sağlığı engelleyen şeyler yapıyoruz. Mesela kanser hastasıyım, kemoterapimi olamıyorum. Ekonomik gerilimler, psikolojik gerilimler, çok fazla yan etkilerle sağlığımı zaten kaybediyorum. Farkındalığı başladı. Bu farkındalığa karşı değişmeyen şey ne? Uygulamalarda ya da bu sorunları dile getirmede hiçbir değişiklik yok. Uygulamalar aynı, dile getirilen gene aşı da aşı ama halkın diğer sağlık tehdit edici sorunları asla dile getirilmiyor, konuşulmuyor. Bu da ilginç bir şey. İnsanlar okumaya başladı. Değişen şey bu. Bilim okuyun deyip duruyordum ya ben yıllar önceden bir TED konuşmamda. Bilim okuyun, bilim okuyun. Okumaya başladılar. Değişmeyen bir şey var. Bu olumlu değişmeye kötü bir, üzücü bir şey. Bir sürü bunu fırsat bilip yanlış bilgi pompalayan gruplar oluştu. Bilgi kirliliği başladı çok fazla. Yanlış yamalak bilgiler, hiçbir güvencesi olmayan bilgiler, hani okurken de neyi okuyacağını insanlar bilmediği için bu üzücü bir şey. Bu bile tek başına bir tartışılacak konu olabilir. Ondan sonra değişen başka şey, bu olumlu, Omikron. <laughs> Yani Omikron'un son derece bulaşıcı olduğu ama son derece hafif geçtiği, çünkü bunun bir insan vücudunda evrime geçirip, öyle söyleyeyim, bir varyant oluşur. Benim ilk konuşmalarımda da belki hatırlarsınız, böyle bir eğri çizilir, gittikçe yavaşlar ve yok olur demiştim. Tabii ki hasta olunacak, tabii ki gripal enfeksiyon gibi geçirilecek, ölümler bile olabilir eğer başka hastalıklarınız varsa. Ama olan değişim en güzel değişim bence bu ve çok güzel bir doğal aşılama. Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Omikron 3 ayı aşkın bir zamandır gündemimizde önce çok vardı, sonra kademeli olarak omikron kelimesini de çok duymaz olduk. Şu anda evet etrafımızda Covid olduğunu söyleyenler, testi pozitif çıkanlar var. Fakat yeni bir varyant ismi türetilmedi. Eğer izin verirseniz ben bunu ilave edip bununla ilgili görüşünüzü de almak isterim.
Çünkü sık aralıklarla yeni varyant isimleri, oldukça yaratıcı varyantlar geliyordu ve biz o ismi dünyadan, Avrupa'dan, Amerika'dan rezonans yaparak ülkemize gelip biz de yaşar hale geliyorduk. Omikron'da dondu sanki. Yeni bir varyant ve isim gelmedi. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında geldi. Geldi de B2'ydi galiba ismi.
Ne geldi?
Ben de artık takip etmemeye başladım. Çünkü isim bu daha değişik varyantlar da gelecektir. Virüsün doğası bu. Yani ta başından beri söylediğimiz sürekli şekil değiştiren, mutasyona uğrayan bir virüs bu. Bunun sonu yok ki. Yani sürekli takip ederseniz sürekli görürsünüz. Önemli olan takip edecek isminden çok ne tür bir etkisi var? Ona bakmak lazım. Aşıların etkisiz olduğu mesela ortaya çıktı bunu. Ve omikronu geçiren herkese bak aşılıydı da hafif geçirdi dendi. Bilimsel hiçbir dayanağı yok. Çünkü aşı olmayıp da omikronu hafif geçirenlerde var mı? Böyle bir araştırma yaptınız da mı buna istinaden konuşuyorsunuz? Böyle bir araştırma da yok. Yani aslında hafif bir virüs ama demiyorum ki omikrondan ölmezsiniz. Gripten nasıl ölenler vardı? Aynı şekilde omikrondan da ölenler mutlaka olabilir. Yani insan zaten ölümlü bir varlık. Bunu bir türlü kabullenemedik. Neden bilmiyorum. Ve son söz olarak şunu da söyleyebilirim. Değişen şey aslında pandemi. Değişmeyen bizleriz. <laughs> Bizlerin düşünce tarzları ve ısrarla aynı şey üzerinde konuşmamız ve bunu artık pandemiyi tartışmadan çıkıp ben daha önce söylediğimde haklıydım kavgasına dönüştürmemiz. Bilim insanıysak değişmemiz lazım. Herhangi bir şey değişseydi benim daha önceki söylediklerimden böyle söylemiştim ama bu yanlıştı derdim. Mesela maske takılsın demiştim ben, hatırlıyor musunuz konuşmada kalabalık yerlerde? Buna aslında kesinlikle ihtiyaç olmadığı söylendi ama yine de insanlara saygı olsun diye ben açıkçası takıyorum. Ta ki üstelik işin ilginç tarafı da biliyorsunuz böyle bir genelge de çıkmamış Türkiye'de maske takılsın genelgesi. Ama takılsın denildiği için insanlar takmış. Çok ilginç bir şey. Böyle bir araştırırsanız mahkemeye verilmiş, biz maske takmak istemiyoruz diye mahkemeye gerek yok. Zaten böyle bir genelge yok denmiş. Çok ilginç. Şimdi son cümleyi söyleyeyim isterseniz. Özet olarak ne düşündüm biliyor musunuz? Bütün bu pandemi süresince, yani şu geldiğimiz dönemde hani vardır ya halının altına süpürülen kirler, tozlar saklamak için kötü ev kadınlarının temizlik tarzı. Şimdi bizim de dünya sorunlarımız vardı halının altına süpürdüğümüz. İşte yok global ısınma dediler. Ondan sonra nüfus artışı dediler. Et yemeyin dediler. Hayvanların yerine sahte etler oluşturalım dediler. Bunların hepsi halının altındaydı.
Aşılarla birlikte, pandemiyle birlikte o halının altında ne kadar toz, pislik varsa hepsi bir kere piyasaya sürüldü. Bana o kadar enteresan geliyor ki bu. Yani bu döneme mi getirdiniz bütün bu tartışmaları? Şimdi artık pandeminin hastalıktan çok bir politika olduğu, bir siyasi bir background'la, geçmişle, arkasındaki başka planlarla ortaya sürüldüğüne ben hiç böyle konuşmadım bu başında. Benim değişen şeyim bu oldu. Pandemi döneminde insanların psikolojisinin sağlam tutulması gereği bize okullarda öğretilmişken tam tersine psikolojiyi bozan ne varsa piyasaya arka arkaya arka arkaya sürülmesi, insanların psikolojisinin tokatlanarak bağışıklık sisteminin bu kadar yerlere indirilmesinin arkasında ben iyi niyet görmemeye başladım Emel Hanım. Ben bu bir pandemidir dedim. Hastalık vardır, hakikaten de ciddidir, gelir, kötü de hasta yapar insanı dedim. Ve bunlar için yapılması gerekeni, yapılmaması gerekeni söyledim ama ben bunu hiçbir zaman politik bir şey olarak lanse etmedim. Ben de değişen bu oldu. Bu kadar dünyanın asırlardır süren problemi olarak konuşulan şeylerin hepsini de siz pandemiye getirip süpürüp koyarsanız, yani sağlık için değil her şey. Ben artık bu noktaya geldim. Üzülerek söylüyorum. Bunu söylemek bana çok büyük rahatsızlık da veriyor. Ama ben artık ağzımda iki tane filtre vardıysa onları da çıkardım ve hakikaten ne düşünüyorsam onu söylemeye devam ediyorum. Bilim insanları olarak evrilmemiz lazım. Pandemi değişti. Dünyanın durumu değişti. Hızla da değişiyor. Burada bizim de bilim insanı olarak değişip eskiden söylediklerimizi aslında sizler de haklıymışsınız diyebilecek duruma gelmemiz lazım.
Doğru mu anladım az önce söylediklerinizi? Pandemi sadece bir hastalık, bir virüs olayı değilmiş. Bütün o toz, toprak, halının altına süpürülen ne varsa bile isteye bu dönemde ortaya çıkarılmış. İnsanlar bile isteye içeride bırakılmış ki bu tortuları görsünler. Büyük bir planın hayata geçtiği dönem olarak adına pandemi denmiş.
Öyle gördüm. Çünkü bakın artık insanlar birbirlerinin yüzlerini bile görmeye tahammül edemiyorlar.
Maskelerle bağlantı kesme. İnsanlar artık bir şekilde hakikaten bir yerde gidip maskenizi bir indirin. Korkunç bir ötekileştirme, birbirine itme ve insanlar birbirinin gülücüğüne hasret diye düşünüyorsunuz ama indirip de gülümseseniz bile sizi orada evire çevire dövebilirler. Bu duruma getirilen bir toplum pandemide ve bu kadar zaten insanların korkuyla, hastalık korkusuyla, ölüm korkusuyla kavrulduğu bir döneme bilinçli olarak sürülen bütün problemler aslında hakikaten kırbaçlanan bir bağışıklık sistemidir. Ben bunun artık bilinçli yapıldığına inanmaya başladım. Onun için insanların şöyle bir derin nefes alıp rahatlaması, ben bu oyuna gelmeyeceğim, sağlığımı koruyacağım. Hijyen kurallarına zaten uyan bir toplumduk biz. Buna devam edeceğim. Ama okumaya da devam edeceğim. Olayları televizyonlardan ve gazetelerden başka yerlerden de takip etmeye başlayacağım. Hayat hala güzel. İnsanların birbirine gülümsemesi güzel ve ben maskemi indirip insanlara gülümsemeye başlayacağım. Bu paranoyadan kurtulacağım demesi lazım.
Peki. Burada bu videoyu bitirelim. Bu tavsiyelerinizi daha detaylandıracağınız 3. video için izin isteyelim. Çok teşekkür ediyoruz Neva Çiftçioğlu Bey.
Ben teşekkür ederim.
Röportaj görüşmek üzere.
Sağ olun. Hoşça kalın.